Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PK XD'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ve her zaman gibi yanımda annem var arkadaşlar.
Evet. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Eylül Lal kanalındasınız.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
PKX'de.
Hello Kitty'li evimiz her zaman gibi göz bebeğimiz, göz nurumuz arkadaşlar burada.
Muhteşem evimiz arkadaşlar.
Ve bugün yeni yeni arkadaşlar bir tane Hello Kitty'nin böyle bir sürü
Bir sürü eşyalarını aldık, değil mi?
ev eşyaları gelmiş.
Evet.
Onlardan aldık hemen mağazamızda.
Her şey var arkadaşlar, her şey var. Mutfak, ocak var, buzdolabı var, kitaplık var.
Valentina'nın paketi de gelmiş arkadaşlar.
Bu ne ya? Huhu.
Böyle ayıcık falan var. Bakalım giyeceğiz onları. Hatta giyinelim.
Aldık mı onu da? Aldık mı onu da?
Evet.
Wow, Valentina unicorn değil mi Eylül? Bu unicorn.
Hı.
Nasıl, onu biz mi giyeceğiz?
Şimdi giyinelim arkadaşlar. Bakın bu yüz ifadesi.
Vay.
Bu saç.
Aa, unicorn.
Ama dur
Unicorn oluyoruz. Unicorn oluyoruz arkadaşlar.
daha görmedik. Bekleyin, göstereceğim size hepsini.
Bak kıyafetlerini tam takır giydir Eylül. Doğru, belki uçuyordur, belki hızlı koşma özelliği vardır ya da başka ne özelliği olabilir?
<laughs> Yok yok, bu sefer uçmuyor yani, bunda uçma yok.
Yok mu? Hiçbir özelliği yok mu bunun? Yok mu arkadaşlar?
Bunun özelliği yok maalesef.
Aa, belki vardır, nereden biliyorsun? Araştırdın mı?
Bakın nasıl oldu?
Bak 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 şunun duruşa bak bak.
Aa, çok tatlı oldu.
Çok tatlı oldu.
Ama saçları niye böyle?
Sarı mavi.
Eylül saçları değişmiyor mu?
Nasıl?
Ama şey böyle daha böyle renkli renkli saçlar falan yok mu? Kıyafetini emin misin ya?
Maalesef. Ama bu güzel arkadaşlar, bence güzel oldu. Onun dışında bir tane uzay paketi aldık arkadaşlar. Onu da gösterelim size. Uzay paketimiz neredeymiş?
Çok güzel oldu unicorn.
Buradaymış. Böyle giyinelim hepsini.
Uzaya gidebiliyor mu? Uzay astronot kıyafeti giyip arkadaşlar belki de uzaya falan da gideriz.
Yok artık.
Aynen anne zaten.
Gezegenler arası biraz gezinti falan yaparız yani.
Allah'ım yarabbim ya.
Olabilir Eylül, niye olmasın?
Şurada şunu giyineceğiz.
Belki olabilir arkadaşlar.
Nasıl olduk arkadaşlar ama ya?
Bakayım. Oo, bence var ya bu çok güzelmiş. Aa, uçtuk.
Aa, yerden arkadaşlar ayak izlerimiz.
Bir de şey yapıyor böyle, esniyor, zıplatıyor. Aa, İlk defa bir özelliğini kullanabildik yani Eylül bu arada.
Oha, çok iyi zıplıyoruz. Evet.
<laughs> Süper bir şey oldu.
Çok güzel, ben bunun özelliksiz olduğunu sanıyordum.
Ay keşke bir tane de gemimiz falan olsaydı ya. Vallahi giderdik yani uzaya belki Eylül.
Var anne.
Var mı?
Şaka yaptım, yok arkadaşlar.
Bu ne ya? Orada ne var? Orada bir şey gördüm. O bizim evimiz değil miydi?
Ben şu an zıplamayı seviyorum.
Şu ne, şu ne? Şu ev şeyi var bak şurada. O ne Eylül?
Evet.
Şu ne?
Burada bir sürü yani evlerimizi gösteriyor bu bizim.
Şu ne? Ha, şimdi arkadaşlar biz Hello Kitty'li bir sürü eşyalar aldık. Az önce de sayıyordum.
Evet ama ilk önce kendimize bir gelelim arkadaşlar. Kendi şeyimizi yapalım.
Neler aldık neler arkadaşlar.
Üstümüzü yapalım.
Çok güzeldi valla. Böyle unicorn'a ait her şey, unicorn diyorum ya. Hello Kitty'ye ait her şey var. Ne bileyim işte mutfak dolabı var.
Evet, Hello Kitty üstleri giyelim mi anne?
Giyelim. Ocak var, fırın var. Ne bileyim yani değil mi Eylül? Masa var. Her şey var arkadaşlar yani.
Dur dur, Hello Kitty'nin şeylerini giyiyorum hep arkadaş.
Arkada yatak var. Koltuk var mı değil?
Koltuk var.
Yeni bir koltuk aldık mı?
Ha?
Yeni bir koltuk da aldık mı Hello Kitty?
Koltuk var arkadaşlar. Ocak var.
Her şey var.
Tuvalet var.
Aa evet. Tuvalet var.
Ondan sonra yatak var, gardırop var, halı var.
Ne var? Lavabo var, elimizi yıkamak için.
Oo, var da var yani.
Aa, hepsini göstereceğiz. Hepsini göstereceğiz
Heyecanlanmayın arkadaşlar. Hepsini göstereceğim.
Var da var, var da var.
Ben bile çok çok iyi bakamadım. Unuttum çoğunu. Bir tekrar da görmek istiyorum şimdi.
Dur, ayakkabı olarak işte Hello Kitty.
Güzel. Ay çok güzel oldu da. Ya şu unicorn bana biraz şey geldi ya Eylül. Arkadaşlar size de öyle gelmedi mi?
Az geldi değil mi?
Az geldi. Eksik mi giydirdin acaba sen ya? Bana çok böyle şey geldi yani. Basit geldi. Niye öyle oldu?
Dur anne, kendi üstlerimizi bir giyelim Hello Kitty.
Niye öyle oldu ya? Onu bir tekrar deneyelim.
Evimize girelim mi? Evimize giriyoruz, giriyoruz.
Girelim ve eşyaları görelim artık lütfen. O eşyaların hepsini görelim.
Tamam.
Mutfağımız neresi? Önce mutfağa gidelim.
Arkadaşlar eşyalarımızı koymaya başlıyoruz o zaman.
Önce mutfağa Eylül lütfen. Mutfağı şöyle güzel bir dizayn edelim arkadaşlar.
En baştan.
Evet. Mutfağımızda ne vardı bilmiyorum zaten.
Dur ya.
Var mıydı bizim mutfak eşyalarımız?
Olan eşyalarımız nerede?
Nasıl yani? Gitmiş mi eşyalar?
Ha, Hello Kitty tamam.
Hırsız mı girmiş evimize yoksa?
Hayır anne, ne alaka?
Ay inanmıyorum.
Senin odandı burası anne.
Oh, hayır ay.
Senin odanı yapalım mı?
Evet, benim odama yeni malzeme, yeni eşyalar istiyorum arkadaşlar. Sıkıldım, hiç güzel değildi zaten. Bir önceki videolarda da söyledim, beğenmemiştim.
Senin odana bir tane tuvalet koyalım.
Beğenmedim mi? Hayır hayır, tuvalete koyalım. Aa ayna. Onu da banyoya koyalım. Ay çok güzel eşyalar.
Dur. Senin odana bir tane şu koltuktan koyalım.
Dolap, gardırop istiyorum, gardırop istiyorum.
Ay.
Ay çok güzel Hello Kitty'li bir koltuğum oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Şöyle çevirelim.
Muhteşem. Aa, odam güzelleşecek. Odam çok güzel olacak da göremiyorum Eylül.
Dur. Bir dakika. Ben çeviremiyorum bunu ya.
Göremiyorum.
Ha.
Yavaş Eylül, yavaş yavaş. Ay hiç güzel.
Tamam.
Benim odam gerçekten zevksiz bir olmuş yani.
Ya kendin yapsaydın anne o zaman.
Bir de gardırobun var mı? Gardırop şöyle güzel bir tane yatak.
Dur. Şunu bir şey yapalım. Sana Hello Kitty'li yatak koyalım.
Evet, o da çok güzel olur. Güzel olur arkadaşlar. Ama onu da onun yanına koyma yani. Oraya mı koyacaksın?
Anne koyayım, ne var?
Tamam koy. Güzel. Şöyle gardırobı da şöyle bir köşeye bir yere değil mi arkadaşlar?
Ondan sonra gardırop mu? Senin gardırobun var ya anne.
Benim odam da... Ama o güzel değil ki Eylül.
Başka gardırop yok.
Aa, benim odama böyle duş da koysak mı ya?
He anne.
Açık duş falan.
Sonra kendi odama gideceğim ben. Kendi odama.
Ya daha bir şey yapmadım ki.
Hepsini kendi odama koyacağım.
Kendi odasına arkadaşlar muhteşem çok güzel eşyalar alacak. Ben biliyorum. Göreceksiniz şimdi.
Burası değil benim odam.
Zaten kendi odasını güzel yapmış ama şimdi daha da güzel yapacak. Ben biliyorum.
Evet, çünkü benim odam.
Bakar mısınız?
Burası benim odam değil ki.
Bakar mısınız?
Burası benim odam.
Şurası tam biliyorum orası. Bakın arkadaşlar şimdi. Bakar mısınız ya? Ne kadar renkli, ne kadar güzel. Benim odam böyle mi yani?
Senin odanda bundan yoktu değil mi? Hadi senin odana da bundan koyalım.
Yok, evet yok. Benim odam çok böyle renksiz, çok böyle sade.
Hadi anne senin odana da ondan koyayım bari.
Çok boş. Mesela şu köşedeki oturak masa, onları hiç beğenmedim. Onları çıkar oradan.
Dur ya.
Ay hiç güzel değil ya.
Sen koydurtmuştun bana.
Bu ne? Bu ne? Şey mi? Şey bu. Büyük ayılar olur ya böyle peluş. Ona benzer Hello Kitty'si değil mi?
Dur dur. Bekle bekle. Ben halledeceğim senin odanı. Güzel yapacağım anne.
Evet ya, lütfen arkadaşlar ya. Sizin odalarınız da güzel mi böyle? Oynadığınız bu oyun içinde güzel mi odalarınız arkadaşlar? Süslemişsinizdir mutlaka.
Bak anne, şimdi sana bir tane kitaplık koyuyorum.
Evet, kitap okurum. Akşamları uyumadan önce arkadaşlar kitaplarımı alırım kitaplıktan. Seçerim, okurum yani. Çok da severim arkadaşlar. Kitap okumayı değil mi? Çok güzel bir şey kitap okumak. Evet, çok da güzel bir kitaplıkmış.
Bunu.
Oo, çok beğendim.
Ay ya alamıyorum ya.
Odam.
Çok gıcık oldum.
Odam. Hoşuma gitmeye başladı arkadaşlar.
Tamam.
Daha böyle bir ilgimi çekmeye başladı. Artık
Kardeşim alsana şunu.
zamanımı çoğunu odamda geçirebilirim artık. Önceden istemiyordum ama şimdi evet odam güzel olduğu için. Oldu mu? Orada kalsın, orada kalsın.
Alamıyorum.
Aldı koydun ya işte oraya.
Anne alamıyorum. Getiremiyorum.
Ya kalsın orası güzel işte ya. Öyle bir yerleştirirsen sen. Odaya eşyaları bir koy da.
Tamam.
Ama gene boş benim oda.
Arkadaşlar.
Aa gitti.
De.
Neden gitti?
Ya alsana.
Ne?
Tamam.
Oldu mu?
Hah böyle ya.
Keşke önü bu tarafa dönse. Heh, tamam güzel oldu. Gördünüz mü? Çok güzel bir kitaplık. Tamam daha oynama Eylül oldu işte ya.
Şöyle tamam aldı.
Evet tamam. Bir dakika ama boş. Benim odam hala boş.
Tamam.
Hala boş.
Bir tane televizyon koyalım odana.
Bakayım nasıl bir televizyon. Bu mu? Bu ne ya? Aa duvarda bir televizyonum oldu. Hello Kitty'li.
Oldu mu?
Oldu oldu, süper oldu hem de ama. Bak şuraya bir koltuk koyar mısın ya?
Sonra şundan koyacaktım.
Televizyona yakın bir koltuk istiyorum. Eylül, yani yatak geride ama televizyona yakın. Değil mi arkadaşlar? Televizyon izleyeceğim o kadar uzaktan mı izleyeceğim yani? Oraya yakın bir de koltuk olursa Eylül'cüğüm çok memnun olacağım.
Dur. Şöyle bir tane bir dekorasyon koydum.
Çok memnun olurum arkadaşlar. Ha bir koltuğun yok mu? Şöyle güzel bir koltuk. Büyük birazcık şöyle.
Büyük.
Şöyle rahat, şöyle büyük, geniş bir koltuk.
Başka.
Bana para ver. Yok mu? Tamam o zaman bir tane koy bari, televizyona yakın bir yere koy ya.
Başka anne. Anne güzel yaptık işte ya. Daha ne istiyorsun ya?
Tamam mutfağa gidelim. Şu mutfağı bir yerleştirelim ya.
Hayır, kendi odamı yapacağım ben.
Ha kendi odan kaldı doğru.
Kendi odam kaldı arkadaşlar. Kendi odamı yapacağım.
Kendi odasını daha güzel yapacak arkadaşlar. Evet yap bakalım.
Hayır.
Hayır mı?
Neyse ya, kendi odama bir şey yapmayacağım. Kendi odam çok güzel.
Bence kendi odan güzel de. Aa evet.
Tuvaletimizi unuttuk.
Evet evet.
Tuvaleti arkadaşlar çok güzel.
Duş.
Şurada tuvalet.
Banyo. Banyoya bir alafranga tuvaleti koyacağız. Duş koyacağız. Banyo yapabileceğimiz duşumuz olacak.
Arkadaşlar zaten banyomuz aşırı güzel değil mi?
Banyomuz çok güzel ama bence boş. Bayağı bir boş.
Tamam.
Kocaman bir banyo arkadaşlar yani.
O zaman şöyle yapıyoruz.
<laughs> Ekrandan eli çok kötü görünüyor şu anda bence. Koca telefon elinde.
Pardon arkadaşlar.
Yani ben daldı Eylül arkadaşlar. Eşyaları görünce kafa gitti.
Daldım.
Gidik kafa.
Kafa gitti.
Aa!
Ya arkadaşlar annem beni gömüyor bazen.
Ama Eylül ya. Aa, nerede banyo ya? Ne yapıyorsun sen şu anda?
Banyo burada tabii ki anne. Bekle dur.
Tamam bak şeyi koy. Aa, bakayım.
Tuvalet.
Ne?
İki tane tuvalet yan yana. Anne bu tuvalet neden bu kadar küçük?
Yani şimdi ne diyeyim arkadaşlar, bu soruya ne dememi bekliyorsunuz şimdi?
İki tane tuvalet var arkadaşlar, küçücük.
Ne diyeyim ya? Yan yana olsun. <laughs> Yan yana otururuz Eylül. Sohbet ederiz.
Çöp kutusu. Var, çöp kutusunu da şuraya koyayım.
Evet.
Oldu.
Çöp, Hello Kitty'li bir çöp kovası.
Ondan sonra ayna olsun bir tane.
Aynamız olması lazım ve duş, bak duş da koy. Aa çok güzel. Küvet arkadaşlar değil mi? Küvet de o. Jacuzzi mi acaba? Çok güzeldi çünkü tam göremedim ama. Eylül. Aa, aynamız da çok tatlı. Evet. O lavaboyu değiştir ama daha güzel bir lavabomuz var şu anda.
Bu mu?
Onu hayır hayır, aynanın altında lavabo var ya.
Ha.
Onu değiştirsene Eylül ya. Bir banyonun içindeki şeyleri unuttun mu?
Tamam dur.
Bak dur o değildi. Aa, geri daha geride. Geri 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 geri. Vardı ben görmüştüm. Şu mutfak.
Bu mu? Bu mu? Bu anne bu.
Hayır o mutfak.
Buldun mu? Bakayım bir göremiyorum şu anda.
Dur.
Ha evet bakın bu daha güzel değil mi? Bu yoksa mutfak için mi değil bu?
Anne bu tabii ki tuvalet için. Tabii ki tuvalet için.
Banyo da bari ya, tuvalet deyip duruyorsun ya, banyo ya.
Lavabo için arkadaşlar.
Lavabo için diyor. Neyse arkadaşlar. Evet jacuzzi'mizi de koyduk arkadaşlar. Wow!
Ya mis gibi oldu yani.
Ama şunu ortadan çıkarmasın. Şu ne ya? Çok kötü duruyor orada. Bence onu çıkarmalıyız arkadaşlar.
O zaman bunu böyle döndürmeliyiz bence.
Evet. Evet çok güzel oldu ama bir şey daha kullanabilir miyiz?
Bu şekilde.
Banyo için ne var başka?
Banyo için daha ocak koyabiliriz.
Banyo. Havluluğu koy. Havluluk var.
Aa dur. Hayır.
Havluluğu koy. Duvara havluluk var. Ne koydun sen şimdi? O ne? Bu ne arkadaşlar?
Şöyle halı.
Ha tamam halımız, bir de orada bir duvara havluluk koyuyoruz.
Havluluğumuz yok ki.
Var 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 var. Nasıl yok? Bak.
Var tabii ki arkadaşlar.
Evet. Güzel, şu lavabonun yanına, diğer tarafına.
Olmaz mı?
O yeşili kaldı, onu kaldıralım.
Dur bekle dur. Bunu kaldırdıktan sonra.
Her şey yeşil. Evet neredeydi?
Burada arkadaşlar bunu alıyoruz.
Aa harika harika.
Buraya koyuyoruz.
Niye o kadar küçük ya? Minnacık.
Ay hayır.
Olmadı o.
O da tamam.
Duvarın içine gömdük arkadaşlar. Oldu mu?
Oldu.
Çok da küçük oldu.
Tamam, evimizi çok güzel yaptık arkadaşlar.
Mutfak, mutfak arkadaşlar, mutfağa yerleştir. Ben mutfağı çok hatırlayamıyorum. Bizim gerçekten mutfağımız ne durumda? Mutfağı bir merak ettim şimdi.
Mutfağı çok güzel yapmıştık ya en son.
Ama çok güzel yani bence şu masa çok kötü. Benim odamda da aynı masadan vardı zaten.
Anne bir dur ya.
Ama mutfak için gerçekten güzel malzemeler var.
Bugün çok yatış yaptık anne, çalışmamız lazım.
Ama gerçekten mutfak için muhteşem eşyalarımız yani kombinlenmiş.
Arkadaşlar çalışmamız lazım.
Birbiriyle çok güzel. Mutfak tezgahı, ocağı, fırını, buzdolabı, rafları.
Bu ne? Bu ne ortada?
Arkadaşlar ortaya güzel bir ada.
Anne bu ne ortada? Anne bu ne ortada?
Bu herhalde altın makas ödülü falan.
20 tane toplamamız gerekiyor.
Neyden?
Şu makaslardan.
Aa! Aa! Kaç tane oluyor?
1.
Bir mi? Bir, iki, ha, tamam üç.
Ay, 2 şu an ikincisi. 3.
Aa, bakalım para mı verecek bize acaba? Ne verecek?
Bilmiyorum.
Ödüllendirecek bizi arkadaşlar. Hemen makasları topluyoruz.
3.
Hep beraber saldırıyoruz makasların olduğu yerlere. Git başka nerede? Aa 3, 4, dördüncüyü alıyoruz değil mi?
4 bu.
4. Evet beşinci nerede? Aa, dişim ağrıyor.
Aa!
Neden dişim ağrıyor şu anda benim arkadaşlar?
Alamıyorum.
Dişime bir ağrı girdi birden. Aa ağacın üstünde onu uçacaksın.
Tamam dur.
Aa evet.
Biz o zaman kıyafetimizi giyip alıyoruz arkadaş.
Hangisi uçuyordu?
En son giydiğimiz çok güzeldi arkadaş.
Ne? O kadar uçuyor muydu ama o?
Uçmuyordu da şey yapıyor.
Arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi işte aldığınız kıyafetlerin özelliklerini kullanmanız için bir şey çıktı değil mi?
Evet.
Sebep çıktı. Şimdi o kıyafetlerden birini burada kullanmamız gerekiyor. Çünkü makası ağacın tepesine koymuşlar.
Evet.
Evet ama hangisi bakalım? Hangisi uçuyordu? Bir tanesi uçuyordu ya.
Buydu. Ben bu anne bu zıplıyordu ya büyük.
Aa bu uçuyor muydu?
Bak şimdi. Dur ama şuradan zıplayalım.
Evet arkadaşlar şimdi zıplamayı deniyoruz. Bakalım bu oradan ben zannetmiyorum. Eylül çok uzak ya.
Bu nasıl bir başarı? Bu nasıl bir şey? Ben bunu beklemiyordum açıkçası arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok iyi oldu valla. Süpersin ya. Süpersin. Evet, kaç tane oldu bu arada? Nerede yazıyor ya topladıklarımız?
Aa, şu, neredeydi?
Nerede yazıyor? Hiçbir yerde yazmıyor. Göremiyorum ben. Bakıyorum bakıyorum sağlı sollu göremiyorum ya.
Aa. Ha, 20.
Nerede? Heh, 20 tane mi toplayacağız?
Evet.
Ben de 10 tane falan zannediyorum. Daha çok varmış.
Arkadaşlar astronot kıyafetiyle yüzmeyen de ne bileyim yani.
Olsun, yüzülür yüzülür, bir şey olmaz. <laughs> Uzayda da hava alamıyoruz, burada da alamıyoruz. Suyun altında da alamıyoruz. Ne farkı var değil mi arkadaşlar? Çok mantıklı. <laughs> Çok mantıklı arkadaşlar.
Yine bir şey yapıyorum.
Mantık abidesiyim yani. Evet.
Şurada.
Nerede?
Zıpla.
Ay çok, o kadar birbirinden uzak yerlere koymuşlar ki yani. Başka nerede var Eylül? Ama bu çok iyi oldu ya astronot. Uçuyoruz yani resmen. Uça uça gidiyoruz ve bu arada ne geldi aklıma arkadaşlar?
Hadi ya.
Eylül, sürpriz bir şey söyleyeceğim sana. Ne geldi aklıma arkadaşlar? Bizim pet hayvanlarımız geldi ya. Hayvanlarımıza hiç bakmıyoruz.
Hangi hayvan?
Bizim yok mu burada 2-3 tane, 4-5 tane hayvanımız var bizim.
Ha.
Hiç aklına gelmiyor. Karınları mı aç? Susamışlar mı? Uykuları mı var? Ne haldeler? Ay bugün hiç onları... Aa!
Tamam, bugün onları doyururuz anne.
Aa! Gerçekten Eylül'cüm lütfen bu oyundan sonra lütfen bir bakalım.
Ya anne bunları toplayınca ne oluyor?
Aa! Vallahi hiçbir bilgim yok. Kaç tane olmuş bakayım ona da bu arada. Gene görünmüyor.
10 tane oldu.
10 tane oldu, 10 tane kaldı.
Hadi 10 tane daha bulalım.
Yani 10 tane bulana kadar zaten. Aa bak bu ne? Unicorn gördün mü orada? Unicorn ev mi o? Unicorn mu? Yok değil. Ha unicorn bak bu bizim aldığımız işte. Bu ne ya?
Ne diyor bu? Dost yuvaları. Sadık dost. Tamam anladım.
Evet anladık arkadaşlar.
Hiçbir şey demiyor arkadaşlar.
Hep beraber anladık arkadaşlar. Çok şükür elinde anladık. Evet. Peki.
Ya makas bulun arkadaşlar. Bulduğunuz makasları gösterin.
Vallahi makaslar öyle bir yere gizlenmiş ki geziyoruz, sokak sokak geziyoruz, mahalle mahalle geziyoruz fakat şu anda hiç gözüm görmüyor bir yerde makasa. Ay yok, şu ışıkları görünce birden şey zannettim.
Bence bizim olduğumuz yerde de var mı?
Aa, varmış, varmış, varmış Eylül.
Evet. Bak ben bırakıyorum, kendi gidiyor. Varmış şurada.
Varmış Eylül.
Bak görüyor musun önümüzde?
Ama Eylül bu oyunda arkadaşlar gelmedi ya hiç kimse.
Çünkü açık değil, offline'ız şu anda.
Öyle mi? Evet arkadaşlar, bir dahaki oyunda o zaman gelen arkadaşlarla birlikte oynarız değil mi?
Galiba. Dur. Aha!
Aa bulduk bir tane. Uç bakalım şimdi nasıl uçacaksın oraya?
Yok, buradan uçamayız o kadar da.
Zor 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 zor.
Zor, çok zor.
Aa bak birinci kata çıkıp, bak birinci dala çıkıp sonra öbür taraftan. Öbür taraftan yapsan olurdu bence. Orayı çünkü basamak olarak kullanabiliriz.
Olmuyor, olmuyor.
Nereden çıkacağız? Aa kafamız çarpıyormuş.
Arkadaşlar bir tane uçan şey vardı. Gel, uçan ama.
Evet vardı biz değil mi? Hangi pembelerden bir taneydi galiba Eylül.
Evet pembeydi sanırım ya.
O kadar çok kıyafetimiz var ki şu anda arkadaşlar karıştı. Yani özellikleri birbirine karıştı. Hangisiyle uçuyorduk, hangisiyle hızlı koşuyorduk, hangisiyle ne yapıyorduk belli değil.
Buydu sanırım. Sanırım buydu arkadaşlar.
Hangisiydi? Ama
Evet bu. Tamam. Dur.
tam takım giydirmen lazım Eylül'cüm. Yanlış giydirme.
Tamam dur.
Eldivenlerini de tak.
Yine hangisiydi? Bu muydu?
Bilmiyorum.
Buydu sanırsam.
Valla ben şu anda hepsi birbirine benziyor. Pembe, 3 tane pembe kıyafetimiz var. Üçü de birbirine çok benziyor.
Buydu sanırsam. Onun dışında bir şey yoktu.
Hop, hop, hop. Emin misin?
Aynen.
Bakayım.
Roketi de yoktu herhalde.
Bir dene bakalım, bir dene bakalım.
Ay, tamam deniyorum.
Eldivenlere uydu mu acaba?
Bakayım.
Eldivensiz olabilir arkadaşlar. Galiba eldivensiz de.
Öyle miydi? Filimiz bu arada yanımızda.
Lütfen hadi ya.
Yanımızdaymış. Fark ettim yalnız orada. Evet bakalım uçuyor. Uçmuyor işte Eylül ya.
Uçmuyor. Hiçbir şey olmuyor ya.
Uçmuyor. Bence başka bir eldiven tak.
Sıla'yla Mira'yı bir çağırabilir miyiz anne?
Hayır, başka eldiven dene. Başka eldiven dene Eylül.
Anne eldivenle alakası yok bence.
Olur mu? Hayır. Kıyafetlerini tam giydirmemiz gerekmiyor mu arkadaşlar ya? Ben yanlış mı biliyorum ya?
Eldiven değil de.
O zaman kafasındakini değiştir. Eldiveni tak ama. Eldiven takman lazım.
Anne Sıla'yla Mira'yı bir çağırsana.
Onları çağıramam, şu anda uyuyorlar.
Uyuyorlar mı? Bu saatte mi?
Hı hı.
Saatin kaç olduğunu söylemiyorum bile arkadaşlar.
Ah!
Ne yaptın Eylül söyle bak.
Uçuyorum.
Tamam, ne yaptığını söyler misin?
Uçuyorum.
Tamam, ne yaptın da uçtun onu söyle bana bakalım.
Sıla'yla Mira'yı düşündüm.
Ay Sıla'yla Mira'yı düşünme. Sen ne yaptın orada? Eldivenini taktın. Neyi değiştirdin orada? Kafasındakini değiştirdin değil mi? Eldivenlere tak. Benim dediğim doğru değil miymiş arkadaşlar ya?
Uçuyoruz da arkadaşlar o kadar yukarıya gidemiyoruz.
Ay daha şey yapacaksın. Evet ve uç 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 uç.
Ya.
Bak bence bir tane evin üstüne uç. Onun yakınındaki. Olur mu?
Birinin evine girdim yanlış.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Eylül şöyle yapabilirsin bak. Evin üstüne uç. Ev ondan daha aşağıda çünkü. Oradan da ne kadar mantıklı. Oradan da oraya uç.
Çok mantıklıymış. Tamam.
Her şeyi ben bilmek zorunda mıyım arkadaşlar? Oyunu oynayan Eylül.
Arkadaşlar çok mantıklı.
Ama yani fikirleri ben veriyorum ya.
Çiu.
Bu kadar da olmaz ya.
İn lan aşağı. Çiu.
Allah gerçekten. Evet, diğer makasları da bulmaya başladık bu arada. Birini bulduk ya, zor olanları alınca diğerleri de ortaya çıkmaya başladı hemen.
Ay. Ha.
Kaç tane oldu? 6 tane kaldı arkadaşlar.
Nerede? Nerede?
Bilmiyorum. Onlar da tepelerde bir yerde değildi.
Nerede? Aa, buldum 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 buldum.
Buldun mu?
Ama oraya nasıl çıkacağız?
Aa, o da ağacın ucu. O da ağacın üstünde. Bir tane aşağıda, bir tane yukarıda Eylül.
Tamam da o yukarıdakini alamayız.
Aşağıdaki. Alırız alırız. Uçacaksın. Uçacaksın. Yakınında bir şey var mı böyle çıkabileceğin ilk etapta?
Hayır yok.
Nasıl geleceğiz ya? Aa, hadi ya. Hop. Hadi arkadaşlar uçurun bizi. Bizi uçurun şu ağacın tepesine. Uçuyorsun işte, uçuyorsun uçuyorsun. Bırakma bırakma.
Uçamıyorum.
<laughs> Uçuyordum valla.
Dur dur.
Güzel uçtun aslında da. Aslında çok güzel uçuyor ama.
Altın senin üstüne mi çıksam? Çıkamıyorum senin üstüne.
Aa, nasıl çıkacağız buraya ya? Nasıl çıkacağız arkadaşlar?
Dırırım.
Burası yakınında şöyle bir üstüne önceden çıkıp hani değil mi? Az önceki gibi yapabilsek yok yakında da bir şey, etrafında bir şey.
Ya öf ya, o zaman zıplama şeyiyle mi giysek tekrar?
Hadi bakalım.
Ya.
İşte az önce de aynısını yaptık. Eylül'cüm olmadı.
Bak bak.
Peki bir şey söyleyebilir miyim? Şöyle bir mantık kurabilir miyiz burada Eylül? Elimizdeki eşyalardan birini buraya koysak. Olur mu öyle?
Hadi ya.
Olur mu Eylül öyle?
Anne son anda bekle bak. Son anda gitmiyor.
Hayır, benim dediğim olur mu?
Dur, olmuyor olmuyor.
Sen benim dediğimi bir dinle. Benim dediğimi bir dinle.
Olmuyor, anladım.
Ha, olur belki. Neden koyamıyor musun şuraya eşya? Koyabilirsin.
Koyamıyoruz.
Bence koyabilirsin değil mi arkadaşlar? Mantıklı.
Neredeki eşyalar?
Aldığımız eşyalardan ya ev eşyalarından bir. Mesela koltuk koyup onun üzerine çıkıp oradan oraya.
Anne saçmalama, nereden koyacağız?
Koyamıyor musun buraya? Evin içine koyuyorduk ya.
Hayır.
Buraya da koyamıyor musun?
Neyse başka yerde arayalım anne.
Aa, bak, ama onu alamadıktan sonra 20 tanenin bir tanesi o değil mi? Daha fazla mı var yani etrafta?
Bilmiyorum, vardır herhalde yani.
Bence yok, onu alman gerekiyordu. Diğer makasların ortaya çıkması için onu alman gerekiyordu bence.
Ya uf, ama onu nasıl alacağız ya?
Bence benim mantığımla hareket edebilirsin ya.
Yok ki.
Ya şu bizim eşyalarımız var ya, koltuk moltuk bir şeyler.
Onlar buraya koyulmuyor ki.
Bahçe eşyamız yok mu?
Bahçe eşyası da koyulmuyor. Bahçe eşyası sadece bizim bahçeye koyuluyor.
Allah Allah. Ne yapacağız arkadaşlar o zaman? Bir çıkmaza girdik biz burada arkadaşlar. Bence bunu siz yorumlarda yazabilirsiniz. O ağacın tepesine nasıl tırmanabiliriz?
Biz bütün her şeyi yaptık arkadaşlar.
Eylül Lal'e yazın. Eylül sen bak artık yorumlarda. Ya da bir sonraki PK XD'de gelin arkadaşlar. Eylül siz böyle orada bir şey yapın. <laughs> Değil mi? Basamak.
Tam yok vallahi bulamıyorum arkadaşlar.
Olur mu Eylül öyle?
Olur.
Arkadaşlar gelip basamak yapsalar.
Bir sonrakinde arkadaşlar, bir sonraki PK XD videomuzda siz gelin ve bize gösterin çünkü olmadı yani.
Aynen. Ama sen arkadaşlarını davet etmen gerekmiyor mu? Onda nasıl oluyordu? Bir sonraki şeyde.
Tamam, ben size ederim arkadaşlar. Burada şu anda offline'ım, online olacağım. O zaman beni görüp gelebilirsiniz yanıma.
Aa, evet onu evet.
Evet, şimdi sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Toplulukta paylaşırız o zaman onu.
Evet, toplulukta paylaşırız. Sizi çok öpüyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda.
Hoşçakalın. Yeni güncellemeler gelirse zaten beraber yine orada yeni güncellemelerle de oynarız değil mi?
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.